Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Koşu bandı yapacağız. Ama koşu bandı yapmadan önce video iki bin like gelsin. Öncelikle bize lazım olan eşyalar: yapışkan piston, bir tane istediğiniz blok, redstone meşalesi, yine bir tane istediğiniz blok, redstone, şalter ve redstone yerleyici. İlk önce buraları dokuz blokluk kazıyoruz. Bedrock'a gelmeden. Böyle. Tam iki bloğuna kazacağız. Sonra buraların içine şu blokları koyacağız. Ama ortasında bir boşluk olmalı ki olmaz, olmaz yoksa. Şuraya böyle düz bir redstone, üstlerine de ve bunlar hep yanıp sönecek. Sonra burayı kırıp redstone. Buraya da üç blok kırıyoruz. Tam buraya bir tane yapışkan piston koyacağız. Ama koymadan önce kapatma sistemini yapalım ki çok ses çıkartmasın. Tam buradan yapacağımıza göre o zaman şalteri de buraya koyalım. Kapatalım şimdi bunu. Bunu da buraya dur, ters koyduk. Sonra kütüğümüzü koyup bunun tam üstüne de bir tane koyuyoruz. Sistem hazır. Şimdi bunun hı- hızlandırıcılarını yapacağız. Buradan hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu en hızlı modda, biraz daha yavaş modda. Böyle yavaş yavaş modlara doğru geçiyor. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abo- abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.